Çok küçük bir şey göster, bu ne de? Evet, göster. Yine de moralini bozma. <laughs> Suzan, Suzan ya, git. Bir haftadır. Nasıl gideyim? Bir tane yap. Ya git hadi yeter. İki saat seni beklemeyeceğiz sahnede. Yürü git. Yarısını çizmedi ya. Tamam bu, modeli bu. Hadi. <laughs> Suzan yürü. Bir ya daha geldiğinde diğer yarısını çizersin. Yarı... Beni nasıl hayal ediyorsun? Sen sadece bir Sen omuzsun. Sen sadece bir omuzsun. Ha. Belki de meyvelerden muzsun. <laughs> Söyle şu yönetmene sussun. <laughs> Sen de İbrahim Tatlıses'ten anam anamı biliyor musun? Sizinkini belki hatırlayamayabilir ama <laughs> Arkadaşım, adam çocuk istiyor. Çocuk ol! Filmin adı Tolgacık Dönüyor. <laughs> ben tamam mı mı çekersiniz diye? Ben korktum yalnız şimdi. Üniversite öğrencisi kız olarak ben böyle yapan bir adamın yanına nasıl gideyim? Ben de zaten üniversiteye böyle giden bir kızla ilgili çok iyi şeyler <gülüyor> <çünkü>. <gülüyor> Çocukluğundan beri Demet Hanım'ın şoförüsün. Çocukluğundan beri. Ehliyetim yokken daha koymuşlar Direksiyon arasından mı bakayım? <laughs> İtekiyor muyum arabayı? <laughs> Direksiyon arasından seni hayal ettim de. <laughs> ben de sizi dördüncü viteste hayal ettim. Berkay, bacaklarının arasına şey. alıyorsun adamı. Tabii tabi. tabii. <laughs> Ve biz de bunu HD olarak çekiyoruz. Filiz hadi ya. Sok şunun içine peçeteleri git hadi. <laughs> Suzan'a ne oldu lan? Çekti mi? Efendim? Suzan değil miydi bu? Belirli bir aşı üstüne çalıştıramıyor zaten. <laughs> <laughs> Ağzıma sıçacak Ben boğazım yırtılıyor iki saat. Bu kadar alkış almıyorum. Ağzını açmadan alkışlanıyorsun. İşte bazen susmayı bilmek lazım demek ki. <laughs> Kim o? Aç kapıyı göstereceğim ben kim olduğunu. Aş, Neyi göstereceksin? Aç sen kapıyı aç canım ben. Sana yazıklar olsun ben. Is Abi çok özür diliyorum. <laughs> evet girin araya şimdi. Girin araya. Sakın yapma yok, sakın. Yok yok tamam araya girin araya. <laughs> şaka yaptım. Ben ona değil şaka yapıyorum. Bu salağa niye inanıyorsunuz? Herkes dünden yollu. TİMAYA TARİTSA <laughs> yarım saat uğraşacağız. Orada marka yazıyor ya. Nerede marka yazıyor? Artık yazmıyor. Dolunu taktın çocuğa. İstersen içindekini takayım. Anlıyorum. Ne Aranızda güzel. pislik seyirciler de var onlar da anlıyorlar. <laughs> Diyorum ki çünkü seni salak olduğun için seviyorlar. O zaman size taparlardı. Bir gelseniz. <laughs>